Of.
Çok şükür. Çok şükür.
Figen ben neden hala buradayım ya? Ben evime gitmek istiyorum.
Kartal Bey, bu halde bir yere gidemezsiniz.
Bak anlamıyorsun ki. Figen bu yatak batıyor bana. Bak bu oda boğuyor beni gerçekten. Ne zaman gelecek bu doktor?
Gelir birazdan. Siz bir sakin olun. Ben şu yastığınızı bir düzelteyim. Şöyle bir rahat edin.
Of. Tamam.
Tamam.
Tamam söyle bak hemen taburcu etsinler beni. Ben kalamam burada Figen.
Kartal Bey, ona doktor karar verecek, siz değil.
Telefonum nerede benim?
Bilmiyorum.
Derya çok aramıştır beni ya.
Evet, ben konuştum. Durumunuz hakkında bilgi verdim kendisine. Buraya da gelemiyor tabii, çok üzüldü kız. Ben birazdan yine ararım ama merak etmeyin.
Ben arayayım. Versene telefon.
Tabii. Buyurun.
Sonra ararım.
Ben ne diyeceğimi ne söyleyeceğimi bilemedim. O yüzden de sen gözünü açar açmaz kaçıp gittim. Yüzüne bakamadım. Oğlum, ben her şeyi biliyorum.
Kartal. Benim adım Kartal Rüçhan Hanım. Beni siz getirmişsiniz buraya. Nasıl çıkardınız o mezardan? Gücünüz nasıl yetti bana?
Sen hatırlıyor musun o anı?
Hayal meyal. Kulağımda sizin sesiniz vardı hep. Feryadınız. Sonra birdenbire kesildi sesler. Bir karanlığın içine düştüm.
Çıktın artık o karanlıktan. Sonrası aydınlık. Adnan sana benimle ilgili ne anlattı bilmiyorum. Ama bir de benden dinle istiyorum hikayemi. Hikayemizi.
İstemiyorum. İstemiyorum Rüçhan Hanım. Senin hikayende benim bir yerim yoktu ki. Hiç olmadı. Ben sizin beni terk ettiğiniz yerden yeni bir hikaye yazdım kendime.
Anneye olan hasretin öfkeye dönüştüğü, aile denilen şeyin kaybetmekten ibaret olduğu bir hikaye. Ben ona tutunarak hayatta kaldım hep. Şimdi sizin hikayenizi öğrenerek yeniden ölemem.
Çok geç kaldım, biliyorum. Ama seni yaşatmak için.
Siz kendi yaranızı iyileştirmek için şu an benim yanımdasınız. Ben size yıllarca benden vazgeçen annemin eksikliğiyle her gün yeni yaralar alarak bir başımaydım. Ne yapsam iyileştiremedim. Yani insan bir kere sevgisizliğin içine doğunca hayat boyunca bunu bir daha düzeltemiyor. Ben sadece sevmeyi öğrendim Rüçhan Hanım. Sadece sevmeyi. O da sevilmeye yetmedi.
Suçlamalarında, sitemlerinde haklısın. Kendimi aklamaya çalışmayacağım. Neler yaşadığımı bil istedim. Yani beni anla istiyorum.
Sizi anlamak istemiyorum ben Rüçhan Hanım. Ya hem ne olacak ki bu yaştan sonra, ne değişecek? Benim yüreğime dolan sızının telafisi yok, merhemi yok. Ya ben bu saatten sonra annemi tanımışım, tanımamışım, bunun hiçbir önemi yok. Ben bilmek istemiyorum.
Tamam, peki. Nasıl istersen öyle olsun.
Gayet iyi gördüm sizi.
Tamam o zaman taburcu edeceksiniz değil mi?
Henüz değil. Bir iki gün daha gözlemleyeceğiz durumunuzu.
Doktor bey bakın ben iyiyim gerçekten. Ya gönderin beni, ben gideyim evimde dinleneyim. Lütfen bakın bu hastane ortamı beni çok huzursuz ediyor. Daha fazla kalamam ben burada.
Kartal Bey, bir iki gün daha dişinizi sıksanız.
Ya hayır istemiyorum doktor bey. Bakın ben gerçekten delirmek üzereyim. Lütfen izin verin bana.
O zaman kendi isteğinize çıktığınıza dair bir belge imzalamanız gerekiyor. Malum sorumluluk alamayız.
Tamam imzalarım.
Kartal bak.
Lütfen karışmayın siz.
Geçmiş olsun.
Doktor bey. Serdar Bey bir konuşsa belki o ikna eder.
Bugün izinli hanımefendi. Hastanız da ısrarcı.
Bu diziyi engelsiz.kanalde.com.tr adresinden izleyebilirsiniz.